Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım ve şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur, her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu kahve falı onun niyetinedir. Sizler ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. Yorumlara isteklerinizi, arzularınızı yazabilirsiniz. Bakalım kahve falınıza neler çıkacak ve başlıyorum güzel insanlar. Evet, bakın bu fincanınızın şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak kahve falınızda dostlarım. Şöyle söyleyeyim. İçinizden atamadığınız, ukde kalmış bir şey var. Hem yapamıyorum hem atamıyorum diyorsunuz. Onu bu yıl bitmeden yapacaksınız ama. Yani içinizde ukde kalmış şeyi yakın bir zamanda siz gerçekleştireceksiniz ve yapacaksınız. Bu size çok iyi gelecek arkadaşlar. Yani sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek ve sizi rahatlatacak. Yani ukde kalan şeyi bakın Temmuz ayındayız, bu yıl bitmeden yapıyorsunuz dostlarım. Burada iki tane yapışık anahtar var. Bu iki tane yapışık anahtarı siz arkadaşlar alıyorsunuz. Biri aşk anahtarı, diğeri para anahtarı. Bu ikisini de siz ne yapıp ne edip alacaksınız arkadaşlar. Yani kafaya koymuşsunuz, alıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, çok böyle bir tartıştığınız, kavga ettiğiniz iki kişi var mı? Bunların biri bayan, diğeri erkek. Çok böyle bir tartışıyorsunuz, kavga ediyorsunuz. O size bir şey diyor, sana bir şey diyorsunuz. Aranızı düzelteceksiniz. <clears throat> Çünkü aranız hep böyle bir kavgalı geçiyor, gürültülü geçiyor. Ama bu sefer aranızı düzelteceksiniz dostlarım. Çok uzun boylu zayıf bir adam var. Bu adam bayağı uzun boylu, zayıf. O kadar uzun boylu zayıf ki dediğim gibi size bir açıklaması gereken bir şey var. Ama çok böyle üzgün bir adam. Genç bir adam. Size bir şeyler açıklayacak. Yakındır yani, onu söyleyeyim size.
Şöyle söyleyeyim. Sizi üzen biri var mı şu an hayatınızda? Bu kişiyi karşınıza çekip ciddi ciddi konuşacaksınız. Ondan sonra düzelecek. Yani sizi üzüyor, üzüyor. Sonra sizi üzmemeye başlayacak. Çekip konuştuktan sonra kafası böyle bir dank edecek. Hani bu beni bırakır, bu benimle daha konuşmaz diye kafası dank edecek yani. Onu söyleyeyim size. Bu da arkadaşlar kendinize çok güzel bir köprü kuruyorsunuz. Bu köprü şu an hayatınızdaki kişiyle aranızda köprüyü kuruyorsunuz. Size çok iyi gelecek bir köprü. Bu ileriye dönük, yani ciddi adımlar atacaksınız hayatınızdaki kişiyle artık ciddi adımlar atacaksınız. Bu ciddi adımlar size çok iyi gelecek. <clears throat> Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek ve sizi rahatlatacak çok ciddi adımlar atacaksınız. Onu söyleyeyim size. Kafanızda bir evlilik planı yapıyorsunuz. Ya da yakın bir zamanda yapacaksınız arkadaşlar. Bir evlilik planı çıkmış. Şöyle söyleyeyim, siz birini o kadar çok böyle kafaya takmışsınız, o kadar çok kafaya takmışsınız ki siz artık o kişiyi kafaya takmayacaksınız. Yani kafaya taka taka bir hal olmuşsunuz ama artık dediğim gibi onu kafaya takmayacaksınız arkadaşlar. Taktıkça üzülen taraf siz oluyorsunuz. O yüzden artık takmayacaksınız. Şöyle söyleyeyim, hayaliniz büyük, amacınız büyük. Hayalinizi de amacınızı da siz gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Çok büyük hayalleriniz var, çok büyük amaçlarınız var. Ama karışanlar, engel olanlar var. Onları kale almazsanız siz amacınızı da hayalinizi de inşallah gerçekleştireceksiniz dostlarım. Burada bir borç yapacaksınız. Siz taksitli bir borca girebilirsiniz. Çünkü almanız gereken şeyi çok ertelemişsiniz. <coughs> Yakın bir zamanda siz onu alacaksınız.
Yüzünüzü kara çıkartacak. Birine böyle kefil olmuşsunuz ama o sizin yüzünüzü kara çıkartacak. Buna çok üzüleceksiniz arkadaşlar. Dediğim gibi yüzünüzü kara çıkartıyor. Buna bayağı böyle bir üzüleceksiniz. O yüzden bu saatten sonra artık kimseye de kefil mefil olmayacaksınız dostlarım. Şöyle söyleyeyim, çıkmazda olduğunuz sokaklar var. Siz o çıkmazda olduğunuz sokaklardan bir bir, teker teker, adım adım kurtuluyorsunuz dostlarım. Yani bir türlü böyle <coughs> kurtulamamışsınız, çözememiş, halledememişsiniz. Ama dediğim gibi yakın bir zamanda o çıkmazdaki sokaktan bir bir, teker teker siz kurtulacaksınız. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, hayalleriniz için destek alacaksınız. Yani hayallerinizin, hedeflerinizin olması için siz ne yapıp ne edip destek alacaksınız arkadaşlar. Yani kimden destek almak istiyorsanız alıyorsunuz ve hayallerinizi de hedeflerinizi de gerçekleştiriyorsunuz. Çok uzun bir yılan var burada ama bayağı upuzun böyle. Bu yılanın başını eziyorsunuz. Yani bir türlü böyle yakalayamamışsınız. Ama şimdi daha dikkatli bakacağım. O yılanın başını ezeceğim diyorsunuz. Evet, yılanın başını ne yapıp ne edip siz ezeceksiniz, yakalayacaksınız dostlarım. Elinizde kocaman bir makas var. Yani bazı şeyleri artık böyle bir kesmek istiyorsunuz. Yani geçmişe ait böyle <coughs> sakladığınız bazı şeyler var. Bunlar sizi üzüyor, moralinizi bozuyor, keyfinizi kaçırıyor. Ama artık onlar moralinizi bozamayacak çünkü onları böyle hızlıca kestirip atacaksınız. <clears throat> A, S, M, F harfinin size bir sürprizi var. <coughs> İsminde de olabilir. Bu harfler soy isminde de olabilir. <clears throat> Bu sürpriz sizi çok mutlu edecek. Böyle sizi havalara uçuracak bir sürpriz. Öyle söyleyeyim size.
Şöyle söyleyeyim, çok yorulmuşsunuz. Yani böyle o kadar çok, o kadar çok yorulmuşsunuz ki bu yorgunluk gidecek hayatınızda. Yani siz hiç merak etmeyin. Bu yorgunluğu siz hayatınızdan yavaş yavaş <clears throat> teker teker çıkartacaksınız. Bu yorgunluk gidecek hayatınızdan, öyle söyleyeyim size. 4 ya da 5 hafta içerisinde yüzünüzü güldürecek hayırlı bir haber var. Bu haber <clears throat> size ailenizden geliyor. Yani sizi mutlu edecek, sevindirecek, ailenizden gelecek çok <clears throat> güzel, büyük bir haberiniz var. Onu söyleyeyim size dostlarım. Yeni sayfa açmış bir şekilde size geliyor. Sizin konuşmadığınız kişi, bu ayrıldığınız kişi de olabilir. Yani yeni bir sayfa açmış, sizin karşınıza çıkacak, sizi mutlu edecek, <clears throat> sizi sevindirecek biri. <clears throat> Buna çok sevineceksiniz. Bu kişi kendini toparlamış, kendini düzeltmiş bir şekilde karşınıza çıkacak ve siz de kabul edeceksiniz. <coughs> Hem de çok güzel bir şekilde kabul edeceksiniz. Çıkmazda olduğunuz <coughs> bir sokak var. Bu parayla ilgili bir sokak. Bu parayla ilgili çıkmazda olduğunuz sokağı siz düzeltiyorsunuz ve toparlıyorsunuz da dostlarım. Bayağı artık da düzeltememişsiniz, toparlayamamışsınız. Ama yakın bir zamanda düzeltip toparlayacaksınız. O kollarınızı açmışsınız, koşarak gidiyorsunuz. Özlediğiniz kişi sizi her an arayabilir, her an sorabilir. Böyle koşarak onun yanına gideceksiniz. Yani onu o kadar çok, o kadar çok özlemişsiniz ki dediğim gibi koşarak onun yanına gidiyorsunuz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Küçük bir çocuğu sevindireceksiniz ama o kadar çok <clears throat> böyle sevinecek ki çok mutlu olacak.
Bir dönüş bekliyorsunuz ama gelmiyor. <coughs> Çok yakınızdan bir dönüş bekliyorsunuz. Bu dönüş evet gelmemiş ama gelecek. Yani merak etmeyin, gelecek. Bakalım tabağınızda neler çıkacak dostlarım. O dileğiniz müthiş aktı. Yani dileğiniz o kadar güzel, o kadar güzel ki. Yani müthiş bir şekilde <coughs> aktı yani. <coughs> Onu söyleyeyim size dostlarım, olumlu. Bakın bu da tabağınızın şöyle göstereyim. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Sürekli böyle size laf sokan biri var. <clears throat> Bu kişi sürekli size böyle laf sokuyor, laf ediyor. <clears throat> O onu demiş, bu bunu demiş, şu şunu demiş. Sürekli böyle dedikodu yapıyor. Bunun artık dedikodusunu, laf edişini çekmeyeceksiniz. Çünkü çeke çeke bir hal olmuşsunuz, dediğim gibi artık çekmiyorsunuz. Yani birine yüz verdim mi böyle işte arkadaşlar yağ gibi üste çıkıyorlar. <clears throat> Artık böyle bir çok güzel sevgi istiyorsunuz. Çok güzel sevgi istiyorum. İşte saygı istiyorum. Yani bir türlü <clears throat> bu sevgiyi, bu saygıyı bulamıyorum diyorsunuz ama siz bu sevgiyi de <clears throat> bu saygıyı da hiç merak etmeyin. Bulacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. <clears throat> Çok düşünüyorsunuz, taşınıyorsunuz, üstesinden gelemediğiniz konular var. Ama artık üstesinden geleceksiniz. Yani onu söyleyeyim. Bir türlü böyle üstesinden gelememişsiniz, çözememişsiniz, halledememişsiniz ama <clears throat> yakın bir zamanda geleceksiniz. Şöyle söyleyeyim, yaralı olduğunuz konular var. Bunlar gidiyor arkadaşlar. Yani bayağı böyle bir yaralısınız. Bir türlü bunları düzeltememişsiniz, toparlayamamışsınız. <laughs> Ama bu yaralı olduğunuz konuları bir bir teker teker toparlayacaksınız.
Çok böyle <clears throat> çaba sarf ediyorsunuz. Bu çabalarınızın karşılığını, mükafatını alacaksınız arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim size, o kadar çok çaba sarf ediyorsunuz ki dediğim gibi bunun mükafatını fazla fazla adım adım alacaksınız siz. Kalbiniz doluyor. İlişkisi olmayan, yalnız olanlara sesleniyorum. Kalbiniz çok özel, güzel bir şekilde doluyor. Buna çok sevineceksiniz. Çok sevineceksiniz <coughs> ve çok da rahat edeceksiniz yani. Onu söyleyeyim size. Kafanız çok karışık. Şu an eşinizle, nişanlınızla ya da sevgilinizle bir sıkıntınız var mı? Bu sıkıntıyı siz toparlayacaksınız ve düzelteceksiniz arkadaşlar. Bir türlü böyle işte toparlayamamışsınız, düzeltememişsiniz. Ama merak etmeyin, toparlayacaksınız ve düzelteceksiniz de dostlarım, onu söyleyeyim size. Burada para var. Bu para geliyor ve sizi buluyor dostlarım. Yani nasıl söyleyeyim, burada <clears throat> bir para çıkmış. Bu para geliyor, dediğim gibi sizi yavaş yavaş adım adım buluyor arkadaşlar. Almak istediğiniz bir şey var ama böyle hep ertelemişsiniz. Onu <coughs> siz alacaksınız dostlarım. Yani onu söyleyeyim, almak istediğiniz parayı siz ne yapıp ne edip alacaksınız, onu söyleyeyim size. <coughs> Çok yorgunsunuz. <coughs> Aşırı bir sizi yoran var ve yorgunluk da var. Sizi bu yoran kişilerden siz bir bir teker teker adım adım kurtulacaksınız. O kadar çok böyle <clears throat> sizi yoruyorlar ki, üzüyorlar ki. Ama dediğim gibi teker teker adım adım hepsinden kurtuluyorsunuz.
Hayırlı haberiniz var. Bir bayandan geliyor. Diğeri bir erkekten geliyor. Bu da birkaç ay içerisinde gelebilir bu hayırlı haber arkadaşlar. Muradınızı eriyorsunuz. Neyi çok istiyorsunuz onun muradını eriyorsunuz. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.